Bahçede otlar uzadı da uzadı. Evet, yani burada neredeyse şu hizama geldi. Bastığım zaman evet, bunları çapalayacağız bahçeyi ama önce bir otlarını biçeyim. Çünkü bir de yılan görmüş komşum. Benim bahçede görmedim ama dediler ki bak dikkatli ol, geziniyorsun, hani özellikle terlikle falan gezinirken dikkatli olmak gerekiyor. En güzeli terlikle gezinmemek ama ondan da öte böyle otlu bırakmamak gerekiyor. Ben diyordum ki sadece mesela burada karıklar var ya, şimdi şu tümsekte ekiliydi ürün. Şimdi dedim ben bu arayı süreyim, bu tümsek kalsın, buraya ekeyim. Ama her yerde belli olmuyor tümsek. Onun için bir de ben çapa aralığı bırakmayı istiyorum bu sene. Yani o yöntemi yok, kullanamayacağım bu sene. Çıkardım makinemi. Her şey hazır. Baktım ki iplerden iki tanesi kopmuş. Boşuna enerji harcamayalım. Hemen ipini değiştirelim. İpini derken misinasını tabii. Misina nasıl değiştiriliyor? Şöyle kendi alyanı var zaten. Şuradaki deliğe sokuyorsunuz o alyanı. Açıyorsunuz. Böylece o misinayı sıkıştıran vida gevşemiş oluyor.
Ve böylece biraz daha gevşetelim. Evet. Böylece bu çıkıyor. Bu artık atık. Aynı şekilde ötekini de çıkaralım. İkisinin de birer ucu gitmiş. İnceliyor ya da işte taşa veya sert bir malzemeye denk geldiği zaman misina kopma eğiliminde oluyor. Kimi zaman misina yerine zincir takanlar da var ama o çok tehlikeli bir şey. Yani evet daha keskin oluyor, daha hızlı kesiyor ama Allah korusun hani misina bile yerinden kopup geldiğinde tehlikeli. Bir de zincir olsa of. Onun için yani zincire yönelmemek gerekiyor. Sonra da yeni kestiğimiz misinayı aynı şekilde delikten geçiriyoruz. Ortaya getirdiğimiz zaman eşit oldu uçları. Alyanla sıkıyoruz. Aynı şekilde bir tane daha keseceğim. Onu da koyacağım. Kullandığımız şöyle bir misina. Kaçlıkmış? Aslında yazıyordu. Ama artık kaç yıldır kullandığımız bir misina olduğu için yazılar silinmiş. Şimdi hazır. Biraz uzun tutmuşum ya. Daha kısa olsa daha iyi olurdu. Yeni dünyamız da bu sene kendine geldi.
Ha.
Herhalde seneye ürün verir.
Hadi inşallah.
Ben diyordum hiç hareket yok, büyümüyor falan ama maşallah.
Maşallah.
Büyüdü. Ah, iyiyiz. Bak seyrelmiş oldu.
Çok güzeller ya.
Ha, bak cevizler de çiçek açmaya başlamış.
Evet.
Pardon, yapraklanmaya başlamış.
Yaprak bir de şey
Aa.
gördüm bizimkinde, bizim büyük cevizde meyve, hani o öncesi oluyor ya, çiçek, yani bir yerde çiçek o.
Hı hı. Evet.
Olmuş, çiçeği olmuş.
Ya bir anda fark ediyor insan. Düşün bak, sürekli içindeyim.
Yani
Şimdi fark ettim.
atıyorum bir iki gün bakmıyorsun.
Hatta dün değil de önceki gündü bir komşum gelmişti. Konuşuyoruz. İşte cevizler bak daha yapraklanmadı. Hiç üzerinde yaprak yok. 2 gün önce konuştuk.
Yani.
Ama şimdi bak nasıl güzel. Minik minik böyle filizler. İnsana heyecan veriyor ya. Gerçekten veriyor.
Kesinlikle öyle.
Geliyor valla. Biz de geldik.
Nasıl mutlu olduk dün, gelir
Değil mi?
Geldik var ya, ilk yaptığımız her şeyi bıraktık.
gelmez onlara baktık.
Heh.
Hemen bahçede onu olmuş, bunu olmuş. Ondan bak bir şeyler patlamış. Ay Özlem seviniyor.
Sizin getirdiğiniz asmalar
<laughs> Heh,
Ha, patladı mı?
patladı.
patladı mı?
Ay çok sevindim.
Orada bak camın önünde hepsinde şey var böyle yeşil yeşil.
Çok sevindim. Ay çok sevindim.
Onları ne zaman toprağa alayım?
Alabilirsin.
Sen şu an
Heh.
Tabii
alabilirsin onları.
Aa, iyi.
alabilirsin.
Özlem şöyle koyalım. Böyle
Şşt, hayır.
Ama 100 buldun.
<laughs> ya
İşte şunu yapma.
tam bak seni övüyorduk ya.
Bak.
Dur bak ağzından çıkacak daha çıkamadı yani.
Ama övelim yine. O kadar olacak ya. Bakar mısın?
<laughs>
Çok tatlı. Değil mi anneciğim? O kadar olacak.
İyi hadi.
Bak, bak.
Hadi bakalım.
<laughs>
Görüşürüz. Akşama görüşürüz. Hadi bay bay. Bu yalayut mu bu?
Hadi. Yo değil, yalayut gitti.
Kim bu?
Bu başka bir şey. Bunun adı ne bilmiyorum.
Komik komik bakıyor o da.
Annesinin tatlı kızıymış. Hayır. Hayır. Aha, cız cız da oradan miyav diyor. <laughs> Evet, ben ot biçmelerimi halledeyim artık. Değil mi cız cız? Güzel bir mola oldu. Arkadaşlarım geldi. Güzel bir mola verdik. Akşam yemeğinde buluşmak üzere ayrıldık. Şimdi benim yakıtım bitmişti. Yağlı yakıt kullanılıyor ya buna. Komşuma sordum, dedim ne kadar katmam gerekiyor? 5 litreye dedi 300 gram katman gerekiyor. Onun için şu anda bunda 500 gram varmış. Tamam, hallediyoruz. Evet, 5 litre benzini buraya aldım. Şimdi neyse ki üzerinde şu ölçü gösteren şey var. Evet, şuraya gelecek.
Tamam. Sonra güzelce karıştırıyoruz ve yakıtımız hazır. Taşkın gene ağaçların tepesinde. Düz yolda yürür gibi maşallah. Oo, baklalar da ota boğulmuş bak. Ot temizlemem gerekiyor. Bak gökyüzü çok güzel. Gökyüzünü çekeyim. Fatih beni çekme diyor. Aha, kedimi çekeyim bak. Bak işte bunları gördükçe böyle buraları sardırmak gerek ki çok fazla gitmesin. Evet, yine dalları baktı, <laughs> ziyarete gelmişti çocuklar. Taşkın dedi bu kiraz böyle olmadı. Hemen çıktı cırt cırt cırt, şimdi gitti öteki kiraza. Ben ot biçmelere devam edeyim. <laughs> Şebelek. Kendi kendine oyun çıkarıyor bak. Ben burada ot biçerken Taşkın da çıktı kirazların tepesine. Bunlar böyle olmaz dedi. Bir baktım tık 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 kesiyor. Ben bitirdi. Hani bunu kesti. Bitirdi diye düşündüm. Bir baktım onun tepesine çıkmış. Çok güzel biçim verdi. Dedi gidip gelişte <laughs> ötekileri de hallederim. Bir baktım çocuklar gidiyor. Ben de şuranın otlarını biçmeye dalmıştım. Evet, bayağı bir ilerledim. Şu yakıtım bitene kadar yapayım. Ondan sonra yemek yapmaya koyulalım. Özlem'le Serdar gelecek. Beraber yiyeceğiz bugün. Ay, havada serin. Çok güzel. Yani o mevsim normallerine uymayan sıcaklık kalmadı. İyi oldu böyle.
Şöyle boydan boya göstereyim. Gururla göstereyim. Evet, tertemiz ettim. Böyle dere kenarından başladım. <laughs> Buradaki ısırganlara dokunmadım. Dedim ne olur ne olmaz erken ekecek olursak ilaç yapmak için kullanacağım onları. Onun için ısırganlar kaldı. Burada da aynı şekilde. Onun dışındaki bütün otları un ufak ettim. Ha, çapalasaydık olmaz mıydı? Dedim ya, hem çapalama sırasında çapa makinesine çok fazla dolanıyor otlar, sarıyor yani. Hem de ne kadar küçültürsek gübre olarak toprakta çözülmesi o kadar hızlı olacak. Evet, yoruldum mu? Yoruldum ama değdi. Kesinlikle değdi. <laughs> Sen ne kovalıyorsun burada? Şimdi içeride, şimdi arkadaşlar gelecek. Beraber yemek yapacağız. <laughs> Beraber yiyeceğiz. Ben şöyle bir, ya tam işte bak bahçeyi topluyorum, derli toplu oldu diyorum. Aha, <laughs> ağaçları budadı. 2 tane kirazın fazlalıklarını aldı taşkın. Doğal olarak yine toplanması gereken çalılar oldu yerde. Evet, akşam da oldu valla. Hava bugün düne ve önceki güne göre serin. Onun için içeride yeriz yemeğimizi. Ya da bilmiyorum, hani ateş yakıp dışarıda da oturabilir miyiz? Bakalım bir. İster dışarıda ister içeride. Ama her türlü hava çok güzel. Bugün böyle gelmelerle gitmelerle benim molalar verdiğim bir gün oldu. İyi ki de oldu. Ay berbattır başım falan da neyse. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel günler olsun. Hoşça kalın, hoşlukla kalın. Güzelliklerle kalın. Bunları toparlayacağım. Önce bunu da bir yıkayayım değil mi? Alet edevatlar fena. Böyle kalmamalı. Yıkayayım ben bunu.